Dolana ay dolana, dolana gün dolana, şirin canı veririm bana yar bulana. Giden ay tutulur mu, bala tuz katılır mı?
Katılır mı? Sonuçta hepimiz bir engelli adayız. Sen kaç senesinde geçirdin Yılmaz amca?
2016.
2016'dan bu seneye kadar 8 senedir felçte çalışıyorsun ama yani çok şanslısın, teyzem sana bakıyor. Hepimiz bir imtihan dünyasındayız.
Bak öyle.
At yıkılıyor, adam ölüyor. Tek engelli amcam olduğu için ya kendi ceplerinde yaptırması gerekiyor. Bunda nasip olursa Emre Başkan orayı halleder.
Evet, inşallah.
Burada ne şey yoksa Emre Başkan size sandalye falan da göndermişlerdi.
Gönderdim onlar.
Burada yıkamak için de şey göndermiş. Buradan belediye başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyoruz. Ama başkanım şöyle bir durum var. Gönderdiğiniz tekerlekli sandalyeyi çalmışlar.
İkisini de.
Değil mi?
Bir tanesini ben bıraksaydım bu.
İkisini iki tane göndermişsiniz.
Üstünde çarşafı da götürdü.
Üstündeki çarşafa kadar almışlar. Kale kaleye karşı da diyor kız Meyrem.
Kale kaleye karşı da bir meyem meyem.
Kız Meyrem, Meyrem, Meyrem. Kale kaleye karşı da kız Meyrem, Meyrem, Meyrem.
Kaleye karşı da kız vereyem meyem meyem.
Kalenin altı çarşıda yar olan olan olan.
Karşı da yar olan olan olan.
Değerli izleyicilerimiz, günlerden 3 Aralık 2024. Bugünün önemi var. Dünya Engelliler Günü ve bugün bir eve misafir geldik. Yılmaz amcam 74-76 yaşlarında. Kendisi yürüyemiyor, yatağa kalkamıyor. Burada teyzem de eşi de tam destek veremiyor ama Kaman'dayız. Güzel bir düzene kurulmuş. Güzel bir usta icat etmiş bunu. Bu şekilde hastamızı alıyor. Hastamızı aldıktan sonra, yataktan sonra da geri makineyle indiriyor. Tabi burada hepimiz bir engelli adayız sonuçta. Yarına çıkacağımız bile kesin değil. Bazı konularda bir şeyler duyduk, üzüldük. Bugün de burayı seçtik biz. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü diye. Burada Yılmaz amcamla biraz sohbetimiz olacak. Kendiyle konuşacağız, neler yaşanmış, nasıl olmuş falan. Onlarla bir sohbetimiz olacak. Eşiyle de tabii kendisi yürüyemediği için burada en büyük vazife eşine düşüyor, teyzeme düşüyor. Teyzem de kalbinde pil takılı olduğu için kaldırma, indirme gibi sorunlar yaşadığı için burada da ustaların üstadı, ustamın bir tanesi gelmiş bir evin içine düzene kurmuş ve burada amcamı yatağına rahatça yatırabiliyor. Sonrasında burada arabaya koyup içeri salona televizyon izlemeye gidebiliyor. Burada da bazı şikayetler duyduk. İşte çıkartalım kiracı olduğu için ne yazık ki kiracıyı çıkartmak için bir şeyler duyduk ve böyle üzüldük biz. Yani hepimiz bir engelli adayız sonuçta.
Değerli izleyicilerimiz, programımız devam edecek ama gerçekten çıkan sesi de size dinlemek istedim. Buraya tekrar yatırmak da istemiyorum. Sadece gelen ses şu. Ufak bir çıt çıt ses geliyor. Bu da yani süresi yaklaşık 2 dakika, 3 dakika, 10 dakika olsa ne olur bunun çalışma süresi. Sadece gürültü olduğu için biraz şikayet geliyormuş. Ama şunu söyleyeyim, bunun tabii gürültüsüz çalışanı da varmış ama ona da maddi imkan yetmiyor. Yetmediği için de böyle bir profil oluşturmuşlar, bir ustalık sergilemişler. Yapandan Allah razı olsun. Diğer burada yatan yatalak hastalarımız varsa onlar da böyle bir şey yapabilirler. Değerli izleyicilerimiz, Dursun ailesine önemli bir ziyaret için geldik. Günlerden 3 Aralık 2024 günün anlam ve önemi var. Dünya Engelliler Günü. Hepimiz bir engelli adayız. Yarın ne olacağı hiçbir şey belli olmuyor. Teyze merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Allah'ın emrine şükür. Biz de uğraşıyoruz öyle. İsmin ne teyze hitaben?
Fadime Dursun.
Fadime Dursun. Fadime teyze, Yılmaz amcam 2016'da felç geçirmiş. Sonrasında sen üstüne büyük bir görev yüklenmiş.
Evet.
Amcamla sen ilgileniyorsun.
Evet.
Allah seni cennet bahçelerinde bir yer nasip etsin inşallah. Çünkü yani senin yaptığın iş kolay
Amin, amin, amin.
Çok güzel bakıyor, çok.
değil. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Hiç yarası yok, hiç. Geçen doktorlar geldi.
Normalde yatalak değil mi? Normalde belden.
Niçin de bunun yarası yok diyorlar. Çünkü temiz bakıyor.
Hiç yaram yok.
Allah razı olsun senden.
Çok temiz bakıyor.
Allah da öbür tarafta inşallah seni bunun karşılığını verir.
İnşallah, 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 inşallah oğlum.
Kurban olduğum Allah. Değerli izleyicilerimiz, Yılmaz amcam kendisi halk eğitimde memurmuş değil mi? Memurduk biz amca.
Memurdum. Saymanım burada, sayman.
Saymanlık yapıyordum.
He.
Saz falan da çalıyordum.
Saz çalıyordum. Bu türkü söylüyordum.
Oo, türkü de var sende. Maşallah. Değerli izleyicilerimiz, öyle keyifli bir yere geldik. Amca burada yengem, teyzem sana çok iyi bakıyormuş.
Çok güzel bakıyor, çok.
Allah razı olsun. Normalde felçli hastaları birçok duyuyoruz, görüyoruz ya da devamlı yattığı için sırtlarında böyle yaralar çıkmaya başlıyor değil mi?
Hiç yok, yara bir şey yok.
Sende yokmuş. Güzel de bir icat yapmışlar sana.
Doktorlar teşekkür etti bana.
Allah razı olsun. Sen böyle baktıktan sonra
Yarası ne yaptın da bunun yarası yok diyorlar. Çünkü çok yön değiştiriyor.
daha devamlı tek bir yönde yatırmıyorsun sırtını değil mi?
Yok.
Sonuçta hepimiz bir engelli adayız. Sen kaç senesinde geçirdin Yılmaz amca?
2016.
2016'dan bu seneye kadar 8 senedir felçle çalışıyorsun ama yani çok şanslısın, teyzem sana bakıyor. Hepimiz bir imtihan dünyasındayız.
Bakıyor ya.
At yıkılıyor, adam ölüyor. Yani değil mi?
Tabii.
O yüzden dolayı da böyle keyif bozmaya falan, hani keyfin bozulsun veya moralin bozulsun, bunlara girmeye hiç gerek yok diye düşünüyorum.
Bazı şeylerde de değerli izleyicilerimiz bir şeyler duyduk geldik. Bugün misafir olduk. Çayını çorbasını içtik. Allah razı olsun. Elinize de sağlık. Yeni bir icat yapılmış. Başta da gösterdiğimiz gibi. Bu kim yaptı teyze onu?
Kaynım.
Benim birader.
Kaynın yaptı.
Kardeşi yaptı.
İsmi ne?
Hamdi Dursun.
Hamdi Dursun ustama buradan ellerinden öpüyor.
O da belediyede çalışıyor.
Oğlu Murat Dursun belediyede çalışıyor. Hamdi Usta'ya teşekkür ediyoruz. Abisi için öyle bir düzenek kurmuş, öyle bir üstatlık sergilemiş ki tamamen yatakta sergiler.
O düzenek var ya, 50-60 bin liraya patladı.
Ama daha pahalıya gidebilirdi hazır alsaydın.
He.
Kardeşinden Allah razı olsun, güzel yapmış. Şeyde de sadece ufak bir ses sıkıntımız var değil mi teyze?
Evet.
Bunda da şikayet ediyorlarmış sizi.
Evet.
Apartman sakinleri peki bu yönde ne diyor hepsi?
Hiç kimse izin vermemiş. Sadece bu altındaki.
Değerli izleyicilerimiz şu var, hepimiz yani engelli aday
Çıkmış imza toplamış. Toplamaya kalkmış.
imzaya vermemiş.
Bizi çıkarmak yani.
Sen şu var. Şimdi sen de kimse böyle, sen burada kötü bir iş yapmıyor.
Evet.
Yani bağırı çağırırsa yapmıyor.
Hayır, hayır.
Davul zurna da çaldırmıyor.
Hayır.
Hani derler ya, yani hiçbir yani yasa dışı bir şey yapmıyor. Hastalık gereği bir düzene kurulmuş ve bu düzenekte sadece yatağa kaldırana kadar bir ses çıkıyor. Gurur kur. Yani o da bir iki dakika sürmüyor.
Günde iki defa, günde iki defa.
Evet. Evet. Sabah bir de akşam yatarken, sabah kalkarken akşam yatarken zaten amcam hasta zaten, hasta olmasa
Sabah 5'te, sabah 9'da kalkıyorum ben.
sabah 9'da kalkıyor. Kaçta yatıyor?
Akşam da 5.30'da.
5.30'da da yatıyor.
Yatıyorum. O zaman çalışıyorum, başka çalışmıyorum.
Ondan sonra da bilgisayar şeyin televizyonun başındasın değil mi?
He. Televizyon bakıyorum.
Burada keyif zaman geçiriyorsun. Yemeğini yiyorsun, içiyorsun. Yatakta uğraşmıyorsun.
Yok, yok.
Değerli izleyicilerimiz, bu konuda yatalak böyle hastalarımız varsa burada teyzeme mesela evine gelip düzeneyi görebilirler. Burada Hamdi Ustam yapmış, konuşturmuş icraatını. Ve bunun gibi tesiste kurulabilir. Devamlı hastamız yatacak diye bir kaydı yok. Buradan matatadan kaldırıyor, tekerlek sandalyesine bindiriyor. Sonrasında geride tekerlek sandalyesine alıp tamamen yatağa bindiriyor değil mi? Zaten sen kendin ilgileniyorsun.
Evet, evet.
Ve bunun sayesinde de teyzem de demiş doktor da, doktor teşekkür etti diyor. Yani güzel bakmışsın diyor.
Teşekkür ettiler.
Hamit Bey var, Hamit Bey.
Normalde devamlı
Doktor.
doktorumuz. Doktora da buradan ayrıca teşekkür ediyoruz. Yani buradan bütün doktorlarımıza, bütün sağlık çalışanlarımıza Allah razı olsun. Onlar da bizim için bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Sağlıkçı, sağlıkçı.
Sağlıkçı. Değerli izleyicilerimiz, hepimiz engelli adayız. Bu konuda yani sevgi varsa, saygı varsa zaten engel yok. Ha, sevgi yoksa zaten saygı yoksa her şeyimiz engel bizim için. Doğru söylemiyor mu?
Tabii tabii.
Teyzem belli bir müddet bu cihaz yapılmayana kadar kaldırıyormuş bir şekilde. İndirmeye çalışıyormuş, yardımcı olmaya çalışıyormuş. Halbuki amcam teyzemin iki katı, değil mi? Yine Allah sana hiç kuş kuvvet vermiş. Sonrasında teyzem de o da hastalığa yakalanmış. Yani hastalık hepimizin başına gelecek. Kocalık demiş, ne herkese gelecek değil mi?
Herkese gelir.
Bundan dolayı da teyzem de kalbinde pil varmış. Allah Şafi ismiyle şifa versin inşallah. Burada da makineyi kurmuşlar ve makineden yatakta sadece kalkma ve gitmede sıkıntı çekiyor. Burada sadece rica ediyorum. Diğer böyle yatan hastalarımız varsa böyle bir icat yapabilirler. Yani yataktan kalkma, sadece yatağa bağımlı olmayabilirler. Buradan hepimizin illaki bize yazanlar var işte yatalak hastaya bakacak kişi arıyor falan diye. Birçok kişi yazıyor. Yani burada gördüğümüz için de onlara da biraz yardımcı olmak istiyoruz. Onlara da biraz kolaylık vermek istiyoruz. Çünkü yani insan teyzemin mesela böyle baba yiğit abinin amcayı kaldırması zor ve bunun gibi olabilir. Bunu böyle düşünen varsa bu sistemi tekrar siz de kurdurabilirsiniz.
Zaten Özkan Bey, bu beni kaldırırken beni düşürdü.
İkimiz birden düştük.
Oo.
O kaynım da görünce az gitti onu yaptı.
İki birden düştük. Bizim birader o zaman buradaydı. Bizi gördü.
Hamdolsun. Baktım böyle olmuyor.
Böyle olmuyor, hemen gitti.
Bu altta ben üstte, bunun kafasını tutuyorum ben de. Yere değmesin diye.
Hemen gitti o makineyi aldı.
Bunlara bağırdım, şurada oturuyorlardı. Kız buraya gelin dedim, bir şey odaya dedim. Geldiler bizi öyle görünce sabah hemen Ankara'ya gitti. Bunlar aldı geldi.
Allah razı olsun. Ama çok güzel bir şey yapmış.
Sağ olun, evet, evet, evet.
Buradan da işte buradan da diğer Kırşehir Engelliler Derneği, Bedensel Engelliler Derneği gibi derneklerimizi de burada göreve davet ediyor.
Kurtardı bizi, kurtardı.
Evden çıkarılmaya kalkmışlar. Çıkartalım diye uğraş vermişler. Sonuç başarısız ama buradan Kaman Kaymakamımıza, Kaman Belediye Başkanımıza destek istiyoruz. Zaten bir tane bir istekleri vardı. Rampa istediler. Yönetici yapamıyormuş kendi bünyesince. Haklı. Tek engelli amcam olduğu için ya kendi ceplerini yaptırması gerekiyor. Bunu da nasip olursa Emre Başkan orayı halleder.
Evet, inşallah.
Burada ne şey yoksa Emre Başkan size sandalye falan da göndermişlerdi.
Gönderdim onlar.
Burada yıkamak için de şey göndermiş. Buradan belediye başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyoruz. Ama başkanım şöyle bir durum var. Gönderdiğiniz tekerlekli sandalyeyi çalmışlar.
İkisini de.
Değil mi?
Bir tanesini ben bıraksaydım o.
İkisini iki tane göndermişsiniz.
Üstünde çarşafı da götürdü.
Üstündeki çarşafa kadar almışlar. Yine buraya olur ya, sizin elinizde varsa değerli izleyicilerimiz tekerlekli sandalyeniz amcam için lazım. Şu an kış ayında sadece doktora gitmek için kullanılıyor ama şeyde de yani yazın dışarı çıkması için akül istemiyor zaten değil mi teyze?
Yok yok.
Keşke bilirse Yılmaz
Yok yok.
He.
sürekli.
Akıllı Mı?
Hayır.
Akülü istemiyoruz, normal gezdirmekli, tekerlekli sandalye istiyoruz.
Yok söyle.
Eğer elinde ihtiyaç fazlası veya elinde olan varsa vermek isterse Kaman Televizyon olarak benimle iletişime geçebilirler. Sen iki taneyi nasıl çaldırdın da?
İkisini de götürdüm oraya koydum.
Bodrum'a koymuş.
Bodruma. Üstüne de güzel bir çarşaf ettim. Çarşafı bilene götürdü.
Tozlanmasın. He.
Çarşafı da götürdü.
Üstünde çarşafa kadar çalmışlar.
Ha bir tanesini bırakaydım, bunu koyan buraya niye koydu ki demem mi sen? Lazımsa götür, ya satmaya götürdü oğlum onu gel.
He, buradan da onu çalan kimse belki eli vicdanı varsa buraya doğru gelsin de yani geri bıraksın aldığı yere, biz gözümüzü kapalı yok, öyle değil mi?
O var. Orada nereye gidiyor?
Geri bıraksınlar da. Çünkü senin hiçbir işine yaramaz yani engelli olmadığın sürece, yürüyemediğin sürece. Burada da değerli izleyicilerimiz, bugün buraya gelmemizin en büyük kaydı ve sebebi de 3 Aralık Dünya Engelliler Günü ve hepimiz birer engelli adayız. Bu konuda da herkesi vicdanıyla baş başa bırakıyorum. Yani evden çıkartmaya çalışanında ya da işte yardım etmeyeninde ya da tekerlekli sandalyeleri alanında bunların vicdanına bırakıyorum. Allah sana güç kuvvet versin teyze.
Amin, amin, amin.
He. Hepimizin bir imtihanı var yalan dünyada.
Geçen ne oldu biliyor musun? Bu cereyanlar gitti kaldı tepede. Ne diyeceğiz bu şimdi barbar bağırıyormuş. Bilmez sen orada dur şimdi o havada asılı kaldı.
Havada asılı mı kaldı? Ah.
Ben de şuraya geçtim. Dolana ay dolana, dolana gün dolana, şirin canı verir bana yar bulana. Giden ay tutulur mu? Bala tuz katılır mı?
Katılır mı?
Şu uzun gecelerde yarsız yatılır mı? Şöyle türkünün gözüne.
Sen de güzel türkü söylüyormuşsun ama. Sesin maşallahın var sesinde ya.
Şimdi ne diyeceğiz dedim, yine türkü söylüyorum bu diyor. Şimdi yar deyince bunun canı sıkılıyor. Beni yara gidecek sanıyor. Şimdi biliyor musun oğlum? Kalbime pil taktılar. Çadırın altında 3 saat öldüm. Şimdi çadır üstümden açınca doktorlar şöyle dikiliyor. Yürüyorum tikenlerin üstünde, aman aman üstünde.
Ne yaralı üstünde.
Benim nazlı yarim anda yatıyor. Ay. Şöyle tuttu. Oo teyze kafayı yedi dediler. Yok yok korkmayın kafayı yemedim, kendime moral verdim.
Doktor diyor bunu, doktor.
Doktorlar dedi. Ama o teyze kafayı yedi dediler. Yok oğlum kafayı ne yemedim, çatladım, ne öreyim bunaldım dedim. Kendime bir serbestlik verdim orada. Doktorlar geri yatağa geldiler, beni yatağa götürünce.
Teyze ne dersen o türküyü bir daha söyle. Para versen yine söylemem deyince o zaman tamam dedi. Şimdi 2 senem kaldı. 2 sene sonra burayı açacaklar. Pili yeni. O zaman bir daha söylerim size dedi.
Allah ömür versin kurban oldum.
Oo, iyi yatırdılar.
Sağlığın el ayağı düşünmesin işte.
O zaman bilmiyordum demen götürdüler, yatırdılar. Şimdi hepsini de biliyorum, nasıl yatacağım bilmiyorum.
He.
2 senem kaldı.
Olur olur, Allah kurban oldum hepimiz şeyi var.
Ben de Gazi'de tedavi görüyorum. Ben kendim hastayım.
Sen he.
Bağ dokusu diye bir hastalığım var. Bütün organlarım elimden aldı.
Allah şifa versin inşallah kurban oldum.
Dün oradan geldim ben işte. Öyle oğlum, Allah kimselere vermesin.
Allah düşmanıma bile dert vermesin değil mi?
Vermesin, vermesin.
Zor. He.
Düşmana bile vermesin buyurma.
Düşmanıma bilene vermesin, evet, evet.
Aynen, düşmana bile vermesin.
Kimseye vermesin.
Şu emmime güzel bir şarkı söyle de programı sonlandıralım.
Ne, şuna mı? Ne?
He, şuna.
<laughs>
Ne dersen de işte. Emmim senin emmim.
Kendi söylesin, sevdiği vardı alamamış.
He?
Söyle mi, sevdiğin mi vardı senin?
Lisede sevdiğim vardı, alamadım.
İyi ki alamamışsın, alamayaydın yani onu alaydın sana yani o bakmazdı böyle perişan olurdu.
O bakmaz, atar kaçardı, ben biliyorum.
Gördü. Allah yine işini rast getirmiş.
He he.
Yollarını açtım da geldim, boyunu
Boyunu
Boyuma sürdüm
boyuma ölçtüm de
ölçtüm de geldim.
de geldim.
geldim.
Boyunu boyuma ölçtüm de geldim.
Boyunu boyuma ölçtüm de geldim.
Yalnız yollara anam düştüm de geldim. Yandım Allah yandım. Yandırma beni.
Devam et, devam et.
Niye avazıyla söyleyemiyorsun sen Yılmaz?
Devam et, devam et.
Saz varsa saz söylerim.
Ay çiçek
Saz var mı senin? Çalabiliyor da.
Yok yok.
Ha git.
açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Evdadan vaz mı geçecek?
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Bana ettiklerin az mı gelecek?
Bana ettiklerin az mı gelecek?
Az mı gelecek?
Yandım anam yandım, yandırma beni.
Yandım anam yandım, yandırma beni.
Sülü, çayın bitti mi?
Seviyorum diyerek kandırma beni.
Seviyorum kandırma beni.
Biraz bekle vereceğim.
Yandım anam yandım yandım yandırma beni.
Oy Allah'ım diye kandırma beni.
Seviyorum diyerek kandırma beni.
Oy ya oğlum, kurban olurum sana, aynı belediye başkanı.
Evet değerli izleyicilerimiz, burada kameramanımız da Emre Başkan'a benzetiyorlar.
Aynı Emre Bey benziyor.
Burada Berke Avşar var, Cengiz abinin oğlu. Değil mi? Görünce diyorlar ki ya sen belediye başkanının oğlu musun diyorlar.
Aynı o kız.
Ya da kardeşi misin diyorlar.
Ben girince o sandım.
Seni belediye başkanı sanmışlar zaten. Buradan başkanımıza da ayrı ayrı selamlar ediyoruz.
Ay Allah'ım.
Bir de istirhamımız var buradan. Amcam için dışarıya ufak bir saçtan bir rampa istiyoruz. Ufak bir rampa, araba geçeceği şekilde. İnşallah onu da yapacağını ümit ediyorum zaten.
İnşallah,
Bir de başkanım dediğimiz gibi iki tane vermişsin sandalyeyi. İkisi de çalınmış ama bir tane daha lazım. Onu da göz ardı etmeyelim inşallah. Öyle değil mi? Bir de Emre Başkan'a teşekkür için bir türkü söyle ya.
İkisini birden. Ne söyle?
Bilmiyorum, sen ne söylersen söyle.
Yok yok, boş ver.
Bir tane başkana teşekkür için söyle.
Başka türkü bilmiyorum ki kız.
Bilin bilin sen daha. Kırkın kırktığını, Hacı Beşir'in kurttuğunu.
<laughs> He?
Kız Meyrem'i söyleyin babamla.
Söyle.
Kız Meyrem Meyrem diyor.
Ben onu bilmem kız. Başka aklıma gel.
Neyi bilin başka?
Tarlaya biber ektim de kız Meyrem Meyrem.
Tarlaya biber ektim de kız Meryem Meryem Meryem.
Ne zaman?
Ne zaman geberecek de senin o yavru kocan oy. <laughs> Oy, sen de doktor gibi teyze kafayı üşüttü dedi.
Evet. Yok yok demiyorum ben ya, ben severim. Sazı sözü severim ya.
Uy Allah'ım yarabbim. Doktorlar öyle de ama teyze kafayı yedi dediler.
Sen ama teşekkür, ya bizim teşekkür şarkımız arada kaldı.
Yok yok, boş ver, tamam ya.
Kale kaleye karşı da diyor kız Meyrem.
Kale kaleye karşı da bir Meryem Meryem.
Kız Meyrem Meyrem Meyrem. Kale kaleye karşı da kız Meyrem Meyrem Meyrem.
Kaleye karşı da kız Meryem Meryem Meryem.
Kalem alacağız.
Kalenin altı çarşıda yar olan olan olan.
Karşı da yar olan olan olan.
Kalenin altı çarşıda vay olan olan olan.
Kalenin altı çarşıda yar olan olan olan.
Gel beraber gezelim de kız Meyrem Meyrem Meyrem.
Haber gezelim de Meryem Meryem Meryem. Gel beraber gezelim de kız Meryem Meryem Meryem.
Gel beraber gezelim de kız Meyrem Meyrem Meyrem. Dosta düşmana karşı
Düşmana karşı da
Ha, buralara
da yar
yar
gidiyor bak.
olan olan
olan olan
Doğru söylüyor.
olan.
olan. Dosta düşmana karşı da yar olan olan
Dosta düşmana karşı da yar olan olan olan.
Senin ismini
olan. Oy.
Sesine yüreğine sağlık ana.
Ay Allah'ım ya.
ne?
Çok teşekkür ediyorum.
Metin.
Allah razı olsun.
Metin.
Berke'ymiş Berke.
Belki, belki kurban olurum sana.
Berke onun ismi de.
Berkey.
Berke.
İnşallah senin düğününe kadar ben yaşarım oğlum.
Yaşa yaşa kurban oldum, Allah büyük.
İnşallah yaşarım sana.
Değerli izleyicilerimiz, burada geldik. Ufak sohbet ettik, ufak eğlendik falan fistan sohbet ettik.
<laughs>
Bir istirhamımız oldu, sorularımız, isteklerimiz oldu. Burada bizi izlediğiniz için, destek verdiğiniz için desteklerine ayrı teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Neşet Ağam'ın dediği aşkla kalın efendim.
Sağ ol, ağzına sağlık oğlum.
Ha gel.